Selamun aleyküm kardeşlerim. Bu videomuzda Realme altı Pro ile e, Samsung M elli biri kıyaslayacağız, karşılaştıracağız. E, çok iyi bir karşılaştırma olmayabilir çünkü Realme'de bayağı uygulama var. M elli birde pek fazla uygulama yok. Yani çok fazla uzatmayacağım videoyu. Ee, öncelikle bir kameralarını göstereyim size. Şu anda iki cihazın da kamerasını görüyorsunuz. Ee, Realme'de renkler aşırı patlıyor yani. Bildiğiniz koyu oluyorlar. Bir de gördüğünüz gibi Samsung Samsung'a oranla daha dar açılı çekiyor. Hatta şöyle altmış dört megapiksel modunu alıyorum. Ee, Realme'yi gene dar çekiyor. Aynı yerden göstereyim hatta. Bakın. Bu kadar yeri alıyor. Bu kadar yeri alıyor. Ee, şöyle renk tonlarında nasıl çektiklerini göstereyim. Bakın şu an turuncuyu gerçekten patlatıyor. Özellikle yakın çekimlerde de böyle oluyor. Ee, bir de Samsung'la bakalım. Yani Samsung'un renkleri ve açısı daha başarılı bence M elli birin. Ee, bir de bataryası daha başarılı. yedi bin miliamper saat ama altı nokta yedi inçte ekranı var. Ee, bunun dışında bir oyun açalım isterseniz. Bu arada Realme'nin, e, doksan hertz ekranı var. Samsung'da altmış hertz. Şu anda bir oyun ayarlarını göstereyim. Sonra da başlatalım. Evet, iki cihaz da performans modunda. Bakın yarışma modu. Performansa odaklanır. Şimdi buradan Asphalt dokuzu başlatacağım ikisinden de. üç, iki, bir.
Evet, maalesef bunda data indirilmemiş. Ee, bakalım başka ne açabiliriz. Benchmark testi yapacağım. Geekbench beş ismi. Realme'de çok daha fazla uygulama var. Çok doğru bir test olmayacak ama yapalım gene dedik. Ee, şimdi neredeydi o? Evet, girdik uygulamaya. Accept dedik. Burada cihazların özellikleri gözüküyor. Galiba bu grafikle alakalı. Öbürü de işlemciyle. Başlattık. Evet, gene diyorum M elli birin renkleri biraz daha sarıya dönük. Ee, Realme altı Pro'nun renkleri daha çok beyaz ayarında. Yani renk olarak Realme daha başarılı bence. Ama bilmiyorum, belki bir ayarla M elli biri de beyaz yapabilirsiniz. Çok kurcalamadım. Evet, tek çekirdek skorunda Realme önde. İçinde bu kadar uygulama olmasına rağmen. Çok çekirdek skorunda da M elli bir önde. Ama burada şöyle bir faktör de var. Bunda bayağı uygulama var. Şöyle skorları biraz göstereyim size. Bunlar diğer telefonların sonuçları. Şimdi bir de grafik testi yapalım.
Evet, bir tanesi bitti. Şimdi öbürünü bekliyoruz. bin iki yüz otuz sekiz almış. Bunlar da diğer cihazların aldığı puanlar. Evet. bin yüz otuz sekiz Realme altı Pro, bin yüz yirmi altı M elli bir. Şöyle diğer sonuçları ekrana vereyim. Şimdi son olarak da, e, vulkan testini yapıp yavaştan videoyu bitirelim. Başlayalım. Yani hız olarak çok fazla fark etmiyorlar. Kafa kafaya giderler. Ha diyorsanız benim için kamera falan, batarya daha önemli. E, diyorsanız benim için kamera, batarya daha önemli, o zaman M elli bir derim ben. Yani ekran hertzi önemliyse, parlak renkleri seviyorsanız, işte canlı renkler istiyorsanız, e, Realme altı Pro derim. Ama iki cihazı da alsanız pişman olmazsınız diye düşünüyorum. Gene de son tercih size ait tabi. Bu arada herhangi bir sponsorum vesaire yok. Yani cihazları, cihazlarla ilgili kendi fikrimi belirtiyorum. Bu arada M elli bir gerçekten ağır bir cihaz. Onu da belirteyim. Hani bataryası büyük ama ağır yani. Bataryası büyük olduğu için ağır zaten. Ayrıca, e, Realme altı Pro'ya göre daha geniş, biraz daha uzun. Ha, çok az daha geniş, çok az daha uzun. Ama cidden böyle uzun süre tutunca elinizde ne kadar ağır olduğunu anlıyorsunuz.
İki cihazda da dört tane kamera, bir tane flash var. İkisinde de üç buçuk milimetre giriş, Type-C giriş var. Bir tane de hoparlör var. Hani benzer özellikte cihazlar. Evet, az önce bir talihsizlik yaşadım. Kayıt yaptığım cihazın hafızası doldu. Şu anda devam ediyoruz. Evet, bin yüz elli sekiz Vulkan skoru yaptı Ee, Realme altı Pro. Evet, M elli birin testi de bitmek bitmek üzere. Ee, iki cihazda da bakıyorum şu an. Evet, aynı grafik işlemcisi var. O yüzden benzer yakın skorlar veriyorlar birbirlerine. İkisinde de Adreno altı yüz on sekiz var. Yani üç aşağı beş yukarı aynı performansı verirler. Evet, bin yüz elli sekiz aldı Realme altı Pro. M elli bir dokuz yüz seksen dört yaptı. Şöyle. Galiba farkı şu diğer iki çekirdeğiyle atıyor diye düşünüyorum. iki nokta otuz iki olan çekirdekleriyle. RAM'leri ikisinde sekiz gigabayt. Şöyle ayrıntılı skorları gösterelim. Bu da diğer cihazlarla olan karşılaştırmaları diyeceğim ama. Evet, bu videoda bu videoda bu şekildeydi. Kanala abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.